Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosuyla sizlerle tekrardan birlikteyim. Bu videomda yeni bir etkinlik geldi. Yani zaten sürekli etkinlikler değişiyor aslında, yeni bir etkinlik de değil de. Bu etkinlik aslında kendi krallığınızla ilgili hani sıralama etkinliği. Eğer yeterli imkanlarınız varsa buna oynamanızı tavsiye ediyorum. Ama şöyle bir olay da var. Şunu da size söyleyeyim. Zararda da çıkabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela birinci olmak için çok şey basarsınız. Çok fazla hızlandırma basarsınız ama bastığınız hızlandırmalar aslında DMM gibi bir ihtimali yok. Yani neden yok? Çünkü bu oyunda en değerli şey efsanevi komutan heykeli. Ama şöyle bir yolda izleyebilirsiniz. Dersiniz ki mesela ben başka etkinliklerden alabilirim altın kafa. Neden burada sıralamaya oynayayım gibi bir şey söyleyebilirsiniz. O da gayet normal. Ya böyle söylerseniz de ben şöyle söyleyeyim size. Hemen şurayı açayım. Yani 15.000 puana denk getirip bırakabilirsiniz. Mesela burada değerli olan göz kamaştırıcı heykeller de var. Bu efsanevi komutanlarınızı yıldız atlatmak için kullanıyorsunuz. Yani ya da ne bileyim ya burada zaten yine hızlandırma veriyor ama yani pek bir faydası olmuyor. Ben aslında altın kafaya ihtiyacım var benim. Neden? Şöyle söyleyeyim. Size daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Benim e, 50 günlük ya da 56 günlük bir projem olduğunu. Projem de şöyleydi. Ben ben altın kafaları biriktiriyorum. Şu an 117 tane var. Şarjım da %20'nin altına düşmüş. Her neyse. Ben bunları biriktiriyorum. Sebebi de şu. Ben KVK'sı yeni bitmiş, yani ilk KVK'sı yeni bitmiş bir krallığa gitmeyi düşünüyorum. Yani ilk KVK 60 gün. 90. günde başlıyor ilk KVK. 150. günde bittiğini sanıyorum ve 10 gün sonra da yani 160. günde ya da 150. günden başlıyor sanırım, bilmiyorum. Tam net hatırlamıyorum onu. Hatta şuradan da bir kontrol edebiliriz. Durun şöyle bir kontrol edelim biz. Kontrol edene kadar da ben de planımı anlatayım. Bu göçe açılan herhangi bir kralla gidip orada Alex komutanını almayı düşünüyorum. Alex komutanı da Çarkıfeleğine de kendimi hazırlıyorum. O elmaslarımdan gördüğünüz kadarıyla onu da göstereceğim. Şimdi ben herhangi bir krallığı seçeyim. Mesela 1801'den başlayalım. 1801'e bir bakalım.
Şimdi 1801'e baktık. Mühür yok. Göç sınırlı diyor. Neden? 107 gün olmuş daha. Bir de açılan, yani daha yeni açılan bir krallık arayalım. Mesela göç sınırı diyor. 120 gün olmuş. Geçelim. Buraya bakalım. Buraya diyor? 135 gün olmuş diyor. Biraz daha yukarı çıkabiliriz. Şuraya bakabiliriz sanki. Buraya bakalım. Geliştirildi. 167 gün geçmiş. Şimdi öncekilere de bir bakalım. Şuraya bakalım. 163 gün geçti diyor ama göç sınırlı diyor. Neden? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle 165 gün civarı. Ah, yanlışlıkla bastım ya. 165 gün civarı. Evet, 160 gün, 165 gün civarı krallık açılıyor. Gün geçtikten sonra oraya gitmeyi planlıyorum. Ve bu planladığım şekilde de ben bu elmaslarımı aslında VIP puanına da yatırabilirim. Ama ben VIP 10'um. Yani VIP 11 olsaydım hiç düşünmeden yatırırdım VIP 12 olmak için. Ama ben bir tane altın komutana ihtiyacım var. Sebebi şu. Benim bozuk komutanım da var. Birincisi zaten hani Alex, yani Büyük İskender'i almamın en önemli sebeplerinden bir tanesi benim Richard'ımın bozuk olması. Yani 5 tamam, bu tamam da şu iki yeteneğini daha beşlemeden gidip bu yeteneğini açtım. Benim en büyük hatam oldu bu. Çünkü böyle bir komutana böyle bir hata yapılmaması gerekiyordu. Bir de üf, sigara içerken çok kötü oldum ya. Her neyse. Bir de bu ben piyade oyuncusuyum yani. Yani benim bu hatayı yapmamam gerekiyordu. Ben de bu yüzden biriktirdiğim bütün cevherleri Alex'e harcamayı düşünüyorum. İlk iki yeteneğini 5 yaptıktan sonra geri kalan yetenekleri hani bir kere atlatsam yeter gibi düşünüyorum. O yüzden mesela ben bu etkinliğe oynamak istiyorum. Neden? Çünkü bana zaten altın kafa lazım. Benim kafamdaki projeye oturtmak için. Ben büyük ihtimalle bunu ikinci bitiremeyeceğim. Yani şu an insanlar uyuyor. Yani uyandıktan sonra basacakları belli. Yani ben burada en az ilk 10'a girsem yeter. Çünkü diğer hızlandırmalarımı da harcamak istemiyorum. Başka etkinlikler de oluyor. Mesela bir etkinlik oluyor, cevher veriyor. 650 cevherden 4 tane veriyor. Belirli miktarda hızlandırma kullan diyor yani. Hani bu etkinlikleri de kaçırmamak lazım. Ya ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Nasıl daha karlı bir şekilde çıkarım? Bunu düşünüyorum. Ben çantamdaki hızlandırmaları raporunu tutmuştum. Şuradan göstereyim size. Arkadaşıma attığım mesajdan. Fotoğraf attım.
Şu an benim <clears throat> çantamda inşaat hızı hariç, inşaat hızını daha demin kullandım arkadaşlar. 9003 saatlik bir hızlandırma kullandım daha demin. Hızlandırma hariç mesela 6 gün 7 saatlik askeri hızlandırmam var. 7 gün 12 saatlik teknoloji hızlandırmam var. 47 gün 5 saatlik de genel hızlandırma var. Evrensel hızlandırmam var. Ama bunları dediğim gibi bekletiyorum. Çünkü benim ihtiyacım olacak. Gerekli etkinlikler gelecek. Güç arttırma etkinlikleri vesaire vesaire. Bunlar gelecek. Ama tabii ki de videonun konusu da zaten bu etkinlik. Dediğim gibi eğer karlı çıkabileceğinizi düşünüyorsanız bu etkinliğe devam edin. Ya bu, yani en kötü hızlandırma kaybedersiniz yani. Ama burada hem kafa veriyor, 20 tane efsane komutan heykeli veriyor. Üstüne bir de cevher de veriyor. Yani çok fazla değil ama gerçi hızlandırma da veriyor ama. Ya en önemlisi bu arkadaşlar. Yani şu bastığım şey. Ya bunu ikinci bitirirsen de karlı çıkarsın ki ikinci bitirirsen harika olur. Yani 10 heykel daha kazanman bana 10 gün daha kar ettirmiş oluyor. Yani 10 gün biriktireceğim şeyi bir günde almış olacağım. Mümkünse, yani öyle bir durum olabilirse. Bu aralar bir de ben şeyden dolayı biraz rahatsızım, bu etkinlik takviminden dolayı. Bir türlü etkinlikler, yani bu cevher veren etkinlikler gelmiyor. KVK'mız da yeni bitti zaten. Bittiği halde de gelmiyor ya. Ben bu görevleri de yapmak istiyorum ama ben bu görevleri yani yapmak pek mantıklı gelmiyor bana. Yani yeni başlayan oyuncular için tamam mantıklı olabilir. Mesela altın anahtar veriyor vesaire. Onlar mantıklı olabilir ama yani pek sıcak bakamıyorum şu anda. Ayrıca ben yani normal genellikle herkes ön tarafa Charles Martel, arka tarafa Alex koyuyor. Ama ben daha değişik bir sistem yapacağım. Hücumcu piyade gibi bir şey düşünüyorum. Hani ne kadar hasar alırım bilmiyorum ama ben ön tarafa Alex, arka tarafa Charles Martel'i koymayı düşünüyorum. Çünkü benim Charles Martel'imin ilk yeteneği 5, ikinci yeteneği 3. Yani bunu 5-5 yapıp 4 yeteneğini birden açmadan, yani 60 level yapmadan ben Martel'i ön safta kullanmak istemiyorum ki bunu 60 level yapsam bile ben Alex'i önde kullanmayı tercih ediyorum şu anda. Çünkü aslında yani Alex'te gördüğüm bir olay var. Bu olay benim ilgimi çok çekiyor. Mesela bu son yeteneği benim ilgimi çok çekiyor. Pasif becerisi. Burada kalkan indiğinde, yani kalkan olmadığı zaman %20, yani daha ilk yeteneğinden %20 daha fazla atak gücü veriyor. Yani Atak daha iyi gibi geliyor bana ki saldırı kasarsak buna, hem saldırı hem piyade kasarsak bence iyi bir komutan. Yani zaten çok iyi bir komutan da ben yani atak yönünden de kullanmak istiyorum. Yani atak yönü çünkü savunma bonusundan daha yüksek. Şimdi o zaman da şey diyebilirsiniz. O zaman ilk yeteneğini fullemeden direkt ikinci yeteneğini de açabilirsin diyebilirsiniz. O da bir strateji. O da olabilir ama bilmiyorum. İlk iki yeteneğini gene de fullemek istiyorum. Çünkü yani zaten saldırı yönünden devam etmek istiyorum. Yani saldırı ağırlıklı piyade yapmak istiyorum bunu. Ama işte bunu yapmak istediğim için de yine de bana yine de biraz olsa kalkan gerekli. O yüzden ilk iki yeteneğini fullemek istiyorum. Bu proje uzun bir proje olacak. O zamana kadar ne kadar cevher biriktireceğim, nasıl bir yol izleyeceğim veya sıkılacak mıyım bu projeden bilmiyorum ama gücümü de çok fazla arttırmak istemiyorum. Çünkü ben şu anda pasaport kağıdına da ihtiyacım var benim şu anda. Pasaport kağıdına 3 tane lazım. Ama burada benim bir arkadaşım var. Pasaport kağıdını 2 tane alsam da yeter diye umuyorum. Çünkü askerlerime saldırtacağım ve askerlerimi hastaneye bırakacağım. Bıraktığım hastanede de gittikten sonra, krallık değiştirdikten sonra da tekrardan hastaneden iyileştirmeyi düşünüyorum. Ama bunun için de kaynak lazım ve size kötü bir haberim var. Benim kaynaklarım neredeyse hiç kalmadı. Çok fazla, çok gereksiz fazla altınım var ama bir türlü şu çingene, yok çingene diyorum. Kurye istasyonu nerede? Burada, evet. Bir türlü bu kurye istasyonundan altın vererek değiştirebileceğim bir şey çıkmıyor. Sürekli taş, odun ve buğday çıkıyor. Özellikle buğday ve odun çok fazla çıkıyor. Şunları da alayım. Yine de şöyle alalım bakalım. Bir de videonun içinde şuradan bir tane açayım bakayım ne çıkacak. Zaten gümüş açacağım. Evet, gene yeşil çıktı. Hiçbir şey değişmiyor. Arkadaşlar, bugünlük videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Bir video daha attığım zaman bu etkinliğin sonunu atabilirim. Yani tam böyle şey geleceği zaman, hani etkinlik bitip ödüllerimizin geleceğine yakın bir video çekebilirim. 10 dakika öncesinden veya 5 dakika öncesinden. Orada sonucu hep beraber tekrardan görürüz. Bakalım ne kadar karlı çıkabileceğiz bu etkinlikten.
O videoya kadar kendinize iyi bakın. Videomu beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ki eğer böyle yaparsanız ben de size daha çok video atarım ve daha çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.